Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de Star Hediyeleri açılımıyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar oyunla başladım. Aslında ben önceki Star Hediyesini açtım. Ve bunları sizlerle açmak istiyorum arkadaşlar. Yine üç hesap çekeceğiz. Ama bunda birincini, birincini açtım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Ve gol geldi. Sonuncu oyunumuzda arkadaşlar. Hayır, ikisini birden açmayacağım. Şimdi birini açacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada Harayoka'mızı aldım ben kendimi. Çok güzel bir kostüm. Şimdi geliyor. Süper Ender ol. Süper Ender hiç olmazsa Süper Ender ya. Arkadaşlar öncekinde Süper Ender oldu. Ama hiçbir şey çıkmadı. Yani Süper Ender'den ne çıkabilir ki? Yani dört bin kupayım, bütün Süper Ender'ler var. Ben de arkadaşlar görüyorsunuz Harayoka'mızı aldım kendimi. Çok güzel bir kostüm. Arkadaşlar burada da bir önceki star hediyesi açılımında açtığım, aldığım Koalita var. Efsaneviden çıkmıştı. Şimdi arkadaşlar ben ıı, sonuncuyu da kazanıp sonuncu star hediyesini de kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi son oyunumuza giriyoruz. Hemen. Bakalım bu oyunumuza ne yapacağız. Sonunda dalbadal kazandık arkadaşlar. Biraz ses gelebilir. Kardeşim futbola bakıyor. Futbol izliyor. Ben, ben de futbolu çok hoşluyorum. Ee, futbola gidiyorum ben arkadaşlar. Takımım var. Ve e, yarışta arkadaşlar üçüncü yer, yeri tutmuştuk arkadaşlar. Biz yani üçüncü yer olmuştuk. Şimdi bakalım. Bir futbolcu olarak bu futbolda bir direkt shot attı. Güzel bir direkt attı. O nasıl yürümek kardeşim? Bastıra bakın arkadaşlar. Hani ya? Yine bunu da açıyoruz. What? Nasıl yani ya? Arkadaşlar bir oyunumuz kalmış. Hemen onu da oynayalım. Ve oyunumuzu kazanalım. Arkadaşlar başka hangi oyunları istiyorsunuz? Ee, Free Fire olabilir arkadaşlar. Free Fire'da Free Fire ve Brawl Stars. Başka hiçbir oyun yok. Arkadaşlar diyebilirsiniz aslında. Ben de onları indirip oynayabilirim. Oha, nasıl oldu?
Şimdi arkadaşlar Patron Bey gidiyor ve hepsini delik deşik ediyor. Bakalım ben altı yüz vuruyor muyum? Ne ara pin oldu? Nereye geliyorsun? Abicim. Yavaşla. Şimdi sen de öl. Sen de hepiniz ölün. Şarkı söylüyorum arkadaşlar. Bu nasıl oldu ya? <clears throat> Of. Şuraya bir tane sprey koyalım. Ben eskilerin oyuncusu. Arkadaşlar zaten sekiz dokuz aydır Brawl Stars oynamıyorum. Çünkü arkadaşlar kutular ciddi vallahi çok çok oldu. İnşallah star hediyeleri geldi, kutular da geliyor. Çok güzel bir pas. Gol. Birinci gol oldu. Ölün ölün ölün. Biri gitti. Hayır. Aslında ikisi gitti. Sen onu öldürürsün ya. Daryl vallahi öldürür onu. Bence. Bakalım. Öldürdü evet. Prime sekiz bit. Ve delik deşik gidiyorum. Nita'nın Ayşe'ni da, Nita'nı, Nita'yı da. Allah. Şimdi hayır hayır ver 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 ver. Ben bunları ya. Biraz ses gelebilir hakikaten arkadaşlar. Kapıdan şarkısı dinliyorum. Ee, hadi. Hadi gol vurmalıyım. Ve bir direkt şut ve gol. beş saniye içinde bir gol. Ferhat'tan geliyor. Günaydın Ferhat. Şimdi bakalım ne çıkacak. Çok güzel bir şey çıkar. Hadi ne olur. Ve arkadaşlar bu ne ya? Ya bu hesabımız çok şanssız çıktı arkadaşlar. Şimdi hızlıca öbür hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, burada da Jackie karakteriyle ilerliyoruz. Şimdi arkadaşlar üçünü de birden açacağız. İnşallah İnşallah bir efsanevi falan çıkar ya arkadaşlar. Şimdi zaten botlar. Botlar bunlar botlar. Oha. Hiçbir şey olmaz ya.
Arkadaşlar harbi biraz ses gelebilir. Kardeşlerim yapıyor arkadaşlar hepsini. Ben. Şimdi arkadaşlar üçünü de birden açacağız. Bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Görelim bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Şimdi önceki hiçbir şey çıkmadı bundan. Şimdi şimdi çabuk ya. Ya bundan da süper ender. Oo, elli sekiz mücevher. Ve şimdi bundan. Ya arkadaşlar bu nasıl şans ya? Ne dedim, kendime vuruyorum vallahi. Burada da sprey yeri açıldı. Oo, dokuz yüz yirmi tane burada veriyor. Bakalım benim. Oo, hala tikteyim ben. Şimdi arkadaşlar, hayır ya. Şimdi arkadaşlar öbür hesabımıza geçip geliyorum ben. Arkadaşlar kaybettim ve oyundan çıkmak zorunda kaldım. Bakın arkadaşlar, pil gücü düşük, on kaldı arkadaşlar. Bakın burada öyle yazıyor. Zaten çok düşük. Doğru söylüyor. Yani <clears throat> şimdi çıkmak zorunda kaldım. Zaten bir tanesini saat kazanabilirim. İnşallah güzel bir şey çıkar bundan. Evet, süper ender olmadı. Evet, çok güzel bir şey çıktı. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yani kafanıza göre takılın. Ne bileyim, olabilir. Yani <laughs> videoyu beğen, beğendiyseniz like atabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdan da butona basıp abone olmayı unutmayın. Herkese çok teşekkür, teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.